Hiçbir şey bilmiyor. Aklı sıra beni sindirmeye çalışıyor. Nedim korkunun kokusunu dahi alamayacak. Ondan da yanındaki o küçük şeytandan da kurtulacaksın. Daha önce yaptın. Yine yapacaksın.
Evet, rakamı doğru duydunuz. Hazırlayın. Evet. Ne duyduysanız o işte. Bir saate parayı hazır edin. Çeki bozdurmaya bizzat ben kendim geleceğim. Tamam. Siz ona göre hazırlığınızı yapın işte. Evet, ben kendim geleceğim dedim ya. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok herhalde. Hadi kapatıyorum. Hadi bakalım.
Agah'cığım, zor bir telefon konuşmasıydı galiba. Kiminle konuştuysan epey terletmiş seni.
İşler güçler Şeniz. Senin kocan için şu hayatta kolay bir şey var mı zannediyorsun?
Sen de haklısın tabii. Senin işin de zor.
Ben daha fazla geç kalmayayım. Hadi hoşça kal.
Güle güle Agah'cığım.
Ne kadar güzel bir gün bugün. Hava böyle mis gibi. Sanki güneş bile bir farklı doğmuş bugün. Bugün başka bir gün.
Evet, senin için gerçekten öyle gözüküyor. Nereye böyle?
Küçük tatlı bir alışveriş yapacağım.
Aa, çok şaşırdım. Babaannen bu küçük tatlı alışverişi nasıl kaçırdı?
Kimseyi istemiyorum peşimde. Bugün kendi başıma kafa dağıtacağım.
Şeytanın bol olsun.
Aa, o zaman sen de gel benimle. Seni aptal yerine koymak para kadar tatlı kızıl şeytan.
Sen şimdi şeytanı göreceksin. Küçük beyinsiz.
Şeniz Hanım'a bir şey belli etmeden değil mi?
Minicik, zerrecik bile bir şey belli etmedim.
Ben daha başlamadım. Sana yaptıklarını, senden aldıklarını unutma. Amcanı, vicdanını unutma.
Ay yok artık. Yani ben seni binlerce kişi arasından seçip öğrencim yapmışım. E sen de bir adım ilerle değil mi ama yani? Bak sana son bir şans. Bugünümü sana ayırdım tatlım. Kendini benim sihirli parmaklarıma bırakıyorsun. Tabii bir şartla. Beni köşkünden atmama şartıyla. Hadi hadi hazırlan, her şeyi ayarladım. Üstünü giy gidiyoruz. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.